Eğer şoförün istediği parayı verseydim, bütün bu işler başıma gelmeyecekti. Fakat Bomonti bahçesinde pek sıkıcı bir hava vardı. 27 Mayıs patlamış, bütün eğlence yerlerinin tadı tuzu kaçmış, tozdan dumandan ferman okunmuyordu. Saat 01'e doğru meydandaki taksilerden birine atlayıp Ulus'ta indim. Nedir dedim borcum şoföre. Ne verirsen ver dedi. Kızdığım bir laftır. Çünkü altı Çapanoğlu çıkar ekseri. Nitekim öyle de oldu. Her zaman gittiğim bir yer olduğu için biliyorum. 5 lirayı uzattım. 7,5 lira dedi şoför. Birader, hem ne verirsen ver diyorsun, hem de verileni beğenmiyorsun. 5 liraya her zaman gelirim Bomonti'den buraya ben. 20 defa geldim belki. Yok efendim, 7,5 liradır. Tarife var. Nerede tarife? Göster bakalım. Arabadan inmiştim. Tartışıyorduk. Verme ya, paran da senin olsun. Boynundaki kravattan utan. Uzattım bir 10 lira. Al bakalım. Al parayı, madem ki tarife böyle, al. Al parayı. Aldığına dair de bir makbuz ver. Elinin tersiyle itti parayı. Bas dedi. Bas yahu. Başımın belası mısın sen, nesin be? Arabaya atladım, kapıyı çektim. Çek trafik müdürlüğüne, orada görelim hesabımızı dedim. Bir şey söylemeden gaza bastı. Gençlik Parkı'nın kapısındaki tek katlı binanın önünde durduk. Ertesi gün öğleden sonraya kadar 14 saat sürecek serüven böyle başladı işte. Ben önde, şoför arkada içeri girdik. Kanepenin, yani bir sıranın üstünde battaniyeye sarılı bir polis yatıyordu. İçerisi sıcaktı. Bankonun arkasından uykusuzluktan gözleri kan çanağına dönmüş bir polis memuru gözüktü. "Nedir?" dedi. Ben anlattım heyecanlı heyecanlı. Bomonti'den binip Ulus'ta indiğimi, şoförün 7,5 lira istediğini, vermeyince ileri geri konuştuğunu söyledim. Tarife neyse onu vereceksiniz, dedi. Ben de o fikirdeyim dedim. Hatta istediği parayı da verdim. Söylemediğini bırakmadı. Yalan söylüyor, dedi. Ben 7,5 lira istemedim, 5 lira istedim. Bey içkiliydi, bana küfür etti. Bütün kanım tepeme fırlamıştı. Tekrar 10 lirasını uzattım. Al, hakkın neyse al. Yalnız doğrusunu söyle. Ben sana küfür filan ettim mi? Sen bana bas git demedin mi? Kravatından utan demedin mi? Demedim. Siz yalan söylüyorsunuz. Yalan söylemiyorum. 7,5 lira istedin. Niye inkar ediyorsun? İstediğin parayı da veriyorum işte. Yalnız doğrusunu söyle. Başka bir şey istemiyorum. Yalan söylüyor bey, dedi. İçkiliydi. Küfür etti bana. Artık bağırmaya başlamıştım. Tartışma kavga şeklini almaya başlamıştı. Polis kestirip attı. Şikayetçi misiniz? Evet. Evet, şikayetçiyim. O zaman Karaoğlan karakoluna gideceksiniz.
Neden? Neden Karaoğlan karakoluna gidelim? Bu bir trafik meselesi değil mi? Burası trafik müdürlüğü değil mi? Polis dinlemedi bile. Geride bekleyen bir memura döndü. Bin dedi. Beraber bunları Karaoğlan'a götür. Davalarını orada görsünler. Bindik. Şoför gaza bastı. Yıldırım gibi kalktı araba. Karaoğlan merkezinin merdivenleri önünde durduk. Önü çift merdivenli bir bina. Merdivenleri çıkıp solda büyük bir odaya girdik. Dışarıda zehir gibi bir soğuk vardı. Büyük bir saç soba yanıyordu içeride. Komiser ceketini çıkarmış, sırtında yün fanila, beyaz yün çorapla ayaklarını sobaya uzatmış, iskemlesinin üstünde biraz doğrulup ne var gibilerden bizi getiren polisin yüzüne baktı. Kısaca anlattı polis, arkasından bana nasıl oldu anlatın dedi. Anlattım. Şoföre sordu. Şoför kılı bile kıpırdamadan yalan söylüyor. Kendisi içkiliydi. Ne söylediğinin farkında değil. Ben kendisinden 5 lira istedim dedi. Deli olacaktım. Kardeşim Allah aşkına rica ederim. Benden 7,5 lira istemedin mi? Niçin yalan söylüyorsun? Ya yalan söylemiyorum dedi gayet soğukkanlılıkla. Siz yalan söylüyorsunuz. Daktilo makinesinin başındaki memur kağıdı geçirmişti makineye. Komiser yaz dedi. Evvela benim anlattıklarım yazıldı. Ben bir kenara çekildim. Şoförün ifadesine sıra geldi bu sefer. Makine takır takır işliyor. Ben girip çıkanlara bakıyorum. Ömrümde görmediğim acayip insanlar. Bekçiler ellerinde boydan boya yırtılmış kalın makbuz defterleriyle geliyorlar. Bir selam çakıp tekmil veriyorlar. Rengarenk elbiseler giyinmiş palyaço kıyafetinde birisi geldi. Onun da elinde o defterlerden var. Defteri verip çıktı. Ondan sonra rüzgarlı sokakta Casablanca'nın gardıropçusu esmer, yağlı suratlı, tıknaz karı geldi. Onun da elinde defteri. Bütün defterler dip koçanlı makbuz defteri cinsinden. Kalın, yarısına kadar yırtılmış hepsi nedense. Hiç anlayamıyorum ne olduklarını. Biraz sonra bir polis memuru 3 kişiyle geldi. İçlerinden birinin barın kapısında cüzdanı yok olmuş. 500 lira kadar parası varmış. Adam kavga etmiş galiba. Gözünün birisi mosmor. Gelin imzalayın, dedi komiser. Ceketini giymişti. Bir taraftan da çizmelerini çekiyor. Galiba bir yere gidecek. İmzalamadan evvel okuyun bir kere, dedi. Barışın da bitsin bu iş. Kapansın. Bizi getiren memur da barışma taraflısıydı. Doğrusunu söylesin dedim. Benim başka bir iddiam yok. Şoför benim aşağıdan aldığımı görünce ben 7,5 lira istemedim kendisinden. Bey yalan söylüyor. Artık tahammülüm kalmamıştı. Yeniden bağırmaya başladım. Susun, dedi komiser. Rıza Efendi, al bunları Yeni Doğan Karakolu'na götür. Komiser beye durumu anlat. Akılları başlarına gelsin. Davacı mısınız? Diye sordu bana tekrar. Evet dedim. Davacıyım. Ben de yeniden davacıyım dedi şoför. İkimiz de birbirimizden davacı olarak trafikten bizimle gelen, bu sefer Karaoğlan Karakolu'ndan katılan bir memurla 4 kişi olarak yola çıktık.
Yeni Doğan Karakolu mahalle arasında ahşap bir binaydı. Basıldıkça şikayetli sesler çıkaran daracık ahşap bir merdivenden büyükçe bir odaya girdik. Epeyce kalabalık vardı. Bir bekçi ile jandarma ellerini uzatmışlar, saç sobada ısınmaya çalışıyorlardı. 5-6 memur merakla bize baktılar. Komiser mavi gözlü, iri yarı, palaskası belinde, getirilerini çıkarmış, ayaklarında terlikler, anlaşılan nöbetini devredip yukarıdaki yatakhaneye çıkmaya hazırlanıyor. "Ne var?" dedi bizi getiren memura. "Nedir vaka?" Kısaca anlatıldı, bana döndü. "Siz misiniz davacı olan?" "Evet, buraya gönderdiler." "Hadise nedir? Anlatın." Anlattım. "Yalan söylüyor," dedi yine şoför. "Sus!" diye çıkıştı komiser. "Devam edin." Devam ettim. Şoföre, "Beyden 7,5 lira istemişsin. Doğru mu?" diye sordu. "Doğru değil. Bey yalan söylüyor. İçkiliydi. Ne söylediğinin farkında değil." Artık hakikaten ne yaptığımın farkına varamaz hale gelmiştim. Eğer sende bir parçacık namus, insanlık denen şey varsa doğrusunu söylersin. Benden fazla para istemedim. İstemedim. Elimi masaya vurdum. Yahu bir an için insan olmayı düşün. Doğruyu söyle. Allah aşkına doğrusunu söyle ne olur. Ben doğru söylüyorum. Yalan söyleyen kendinsin. Artık bütün bütün kendimi kaybetmiştim. Ağzıma geleni söylüyordum. Bu kadar soğukkanlılık, alçaklık beni deli etmişti. Komiserin gök gürültüsü gibi sesiyle kendime geldim. Elini vurma masaya. Devlet dairesi burası. Yavaş sesle konuş. Bağıramazsın. Bağırmıyorum. Bu adam beni aciz içinde bırakıyor. Size hürmetim vardır. Siz kanunun mümessilisiniz. Size bağırmıyorum. Bağırıyorsun. Bu kadar insanın önünde kanuna karşı geldin. Karakolda bağırarak hakaret ettin. Bu kadar şahit var. Ben buraya hakkımı müdafaa etmeye geldim. Eğer bağırdımsa affedersiniz. Burada kimseye hakaret etmiş değilim. Bu kadar şahit var. Memurların hepsi şahit. Karakola hakaret ettin. Bu sırada makinede takır takır zabıtlar yazılıyordu. Hadi, dedi komiser şoföre. İmzalayın bakalım. Şoför imzaladı. Kalemi benim elime tutuşturdular. Gözlerime inanamadım. İfadelerde maznun kelimesinin altında benim ismim, şikayetçinin altında da şoförün adı yazılıydı. Ben, dedim, buraya şikayetçi olarak geldim. Bu maznun lafının altına imzamı atmam. Komiser adam akıllı kızmıştı. İmza etmez misin? Etmem. Etmezsin ha. Bak ben sana nasıl imza ettiririm görürsün. Ondan sonra memurlardan birine dönerek hazır ol vaziyeti alan memura, hiçbir yere gitmesinler dedi, beni göstererek. Yarın mahkemeye sevk edersiniz. Yukarı yatmaya gitti.
Nöbeti alan komiser babacan bir adamdı. Çayını yudumlarken "Nedir?" diye bana sordu. Anlattım. Şoför ortadan kaybolmuştu. "Kardeşim," dedi. "Sen haklı da olsan haksızsın. Çünkü şoför inkar eder. Seni dava bile eder. Hakaret etmişsin. Bu kadar şahit var." Hayır, hakaret etmedim komiser bey. Bağırdım belki ama bu adam insanı katil bile eder. Kılı kıpırdamadan yalan söylüyor. Ha, ben de, dedi komiser. Ben de gençliğimde ateşliydim ama insan lafını söylemeden evvel dilini ağzında 80 defa dolaştırmalı. Hiddetle kalkan ziyanla oturur. İstediğin kadar haklı ol. Neler geliyor insanın başına kardeşim, akıl almaz. Tabancayı al vur, öyle olur insan. Aldın vurdun. Ne olacak sonra? Sürüm sürüm sürünürsün. Bak, bak benim başımdan geçeni anlatayım da dinle. Çaylar gelmişti. Sobanın başında tatlı tatlı anlatmaya başladı. Ulus sinemasının locasında uygunsuz vaziyet var dediler, gittik. Locanın kapısını açıp içeri girdim. Uygunsuz vaziyet vardı. Kadının külotunu gazete kağıdına sardım, karakola gidildi. Tahkikatta kadının tanınmış bir kimsenin karısı olduğu anlaşıldı. Kocayı getirttik. Adam, benim karım böyle şey yapmaz diyor, başka bir şey demiyor. Biz Karadenizliyiz, bizde namus her şeyden üstündür. Pezevenk herif deprenir durur. Benim karıma iftira ediyorsunuz, ben size yapacağımı bilirim diye çıkıştı. Karısının donunu çıkarıp gazete kağıdından burnuna soktum. Bir de suratına tükürdüm. Bir hafta sonra Çemişgezek'e tayinim çıktı. Onun için bu işlerde tecrübe sahibi olmak lazım. Siz de barışsanız iyi olur. Bak, bak senin için söylüyorum. Şoför bu işin sonunda haklı çıkar, seni dava edip tazminat bile alır. Komiser bey dedim, saatlerden beri o karakoldan bu karakola gide gele yoruldum. Adresimi zapt etseniz de eve gidip yatsam istediğiniz saatte yine gelirim. Olmaz. Hiçbir yere gidemezsiniz. Şoför? Şoför gidiyor ya. Bakın yine ortada yok. O makinasının motorunu çalıştırmaya gidiyor. Mazereti var. Sobanın yanında çayını yudumlayan ufak tefek adamla konuşmaya başlamıştık. O sırada şoför de gözüktü. Benim aşçı dükkanım var diye anlatıyor adam. Kok kömürüyle yemek pişiriyorum. Yarım ton kok veriyorlar. Neye yeter? Valiye kadar çıktım, para etmedi. Nihayet birisi ben bulurum sana dedi. 2 ton kara borsa fiyatından kok aldık. Parasını peşin saydım. Kamyon gelip kömürü boşaltır boşaltmaz bekçiyle memur çıka gelmez mi?
Soluğu burada aldık işte. Sobada ellerini ısıtan uzatmalı jandarma, "Kanuna karşı gelmişsin. Elbet burada olacaksın. Ya nerede? Tokatlayan'da mı olacaktın?" Sen de bilmez gibi konuşuyorsun hemşerim. Bekçinin kuyruk acısı var. Ondan geldi bu işler başıma. Görmedik işte. Ondan oldu. Bilmez gibi konuşuyorsun. Bu sırada komiser çağırdı şoförle beni. Şafak sökmek üzereydi. Bakın, bu iş yarın akşama kadar sürer. Siz, dedi bana, boşu boşuna uğraşırsınız. Sen de, dedi şoföre, işinden gücünden olursun. Barışın bitsin bu iş. İkimizin de barışmaya aklımız yatmıştı ama yine de yiğitliği elden bırakmak istemiyorduk. Ben, dedim, davacı oldumsa beni mecbur etti de onun için. O da haksızlığını kabul etsin. Bak abi, dedi şoför, sen haksızsın. Bu kadar insan şahit. Bana hakaret ettin. Ben senden... Kısa kes! Kısa kes de bu iş bitsin, dedi komiser. İkiniz de kabahatlisiniz. Barışın olsun bitsin. Bizi barıştırdı. El sıkıştık şoförle. Yanımıza bir memur kattı, bizi Karaoğlan'a gönderdi yeniden. Oradaki komiser hala nöbetteydi. Göğsünü bağrına açmış, ayakkabılarını, getirlerini çıkarmış, ıslak çoraplarını sobada kurutuyordu. Yine ne var gibilerden suratımıza baktı, anlattık meseleyi. Barışmaya geldiğimizi söyledik. Ha, dedi. Bak o zaman başkaydı. Şimdi barışamazsınız. Yeni Doğan Karakolu'ndaki komiser bey gönderdi bizi size dedik. Barıştırdı bizi, size gönderdi. Ben o zaman size barışın dedim, dinlemediniz. Şimdi artık barışamazsınız. Ceraim kaydına geçti iş artık. Cürmü meşrut mahkemesine çıkacaksınız. Başka çare yok. Yaz, dedi masa başında oturan memura. Beyler mahkemeye çıkacaklar. Muamelelerini tamamla. Hava adam akıllı ağarmıştı. Beynim zonkluyordu adeta. Bu işi başıma açtığım için kendi kendime söylemediğimi bırakmıyordum. Birkaç saat daha yarı uyur, yarı uyanık vaziyette ellerinde defterleri içeri girip çıkanları, topuklarını vurarak tekmil vermeye gelen bekçileri seyrederek geçirdim. Şoför gitmiş arabasının içinde büzülmüş uyuyor olmalıydı herhalde. Ortalıkta yoktu. Saat 9'da yanımızda bir memurla adliye sarayına yollandık. Bak abi, diyordu şoför. Savcıya de ki ben sarhoştum. Ne söylediğimi hatırlamıyorum. Benden fazla para istemedi de. Çünkü sen haksızsın. Dava edersem ben seni çok uğraştırırım. Uğraştır dedim. Elinden geldiği kadar uğraştır. Koskoca savcıya yalan mı söyleyeceğim?
Meseleyi olduğu gibi anlatırım o kadar. Sen bilirsin abi, dedi şoför. Benden söylemesi. Nöbetçi savcının odasının kapısına geldik. Pazar günü olduğu için adliye sarayı bomboş. Her gün arı kovanı gibi işleyen koskoca binanın bu sessizliği insana bir tuhaf geliyor. Memur içeri girdikten biraz sonra savcının karşısına çıktık. 35 yaşlarında, zeki bakışlı, temiz giyimli birisi. Sırtında deve tüyü renginde bir ceket var. Elleri, tırnakları bakımlı, muntazam. Bana yer gösterdi, oturdum, şoför ayakta. Anlatın, dedi evvela bana, anlattım. Şoföre sordu, o yine her zamanki şeyleri tekrarladı. Kendisinin fazla para istemediğini, benim iddiamın asılsız olduğunu söyledi. Bu sefer yalan söylüyor lafını ağzına almadı. O zaman savcı, peki madem ki sen fazla para istememişsin, bu bey ne sebeple burada bulunuyor? Bey içkiliydi efendim, ben zaten kendisinden para bile istemedim. Ne verirsen ver dedim. Evet sayın savcı, evet, ne verirsen ver dedi. 5 lira verdiğim zaman 7,5 lira istedi. Tarife böyle dedi. Ben 5 lira olduğunu biliyorum. Her zaman gittiğim yerdir. Tarifeyi göster dedim. Bana defol git şeklinde muamele etti. Hayır efendim diye inkar etti şoför. Bak dedi savcı. Bu senin birinci değil, ikinci değil, kaçıncı vakan? Size ne verirsen ver şeklinde müşteriden para istemenin suç olduğunu kaç kere söyledik. Ne istedim beyden? 5 lira istedim. Zile bastı. İçeri giren memura derhal dedi. Motora atlayın. Trafikten Bomonti'den Ulus Meydanı'na gece yarısından sonra taksi tarifesini öğrenip gelin. Çabuk. Adamın selamı çakmasıyla fırlaması bir oldu. Bizi dışarı çıkardılar. Motosikletin patır patır sesi işitildi. Yarım saat sonra döndü memur. Savcı bizi tekrar içeri aldı. Şoföre, beyden 5 lira istemekle tarife dışı para almışsın. Tarife 4,5 liradır. Bana da siz de gidebilirsiniz. Gereği yapılacak dedi. Dışarı çıktık. Gördün mü dedim. 5 lira istemediğin halde öyle söyledik. Halbuki 5 lira bile istemeye hakkın yokmuş. Abi dedi. Bak ben fena adam değilim. Sonra araba 10 saattir çalışmıyor. Ben bütün bar karılarının hepsini tanırım. Arabaya alır gezdiririm. Oğlan bile var elimin altında. Durup dururken işin mecrası değişivermişti birdenbire. Benim vaktim yok şimdi. İlgim yok öyle şeylerle. Allah'a ısmarladık. Dur abi dur. Bak biz de çoluk çocuk sahibiyiz. Araba 10 saattir bağlandı. Evdekiler ne yiyip ne içecek? Hadi ver şu benim paramı. Ne parası ya? Araba parası abi. Akşamdan beri sana çalışıyoruz. 10 para alamadım. Düşündüm, haklıydı galiba. Peki dedim, kaç lira tutar? Saati şu kadardan 30 lira. Peki veririm. Ama benden bu parayı aldığına dair bir kağıt vereceksin. Kağıt mağat veremem abi. Peki, hiç olmazsa kağıdı yaz, imza et, yine sende kalsın. Ona da razıyım. Hiç olmazsa kalemin namuslu bir iş görmüş olsun. Birazcık insanca bir iş görmüş olursun. Vermem abi. Kağıt mağat bende de kalsa imza etmem. Ama karı kız istersen bak o var ha.
30 lirasını aldı, gözden kayboldu. İsmi hala aklımdadır. Ahmet Baltay'dı.